Aa, kan nasıl sıçramış baksana.
Troll Sol var.
Baba bir şey söyleyeceğim. Kan nasıl sıçramış görüyor musun?
You had Kovs, televizyon ekran bayağı iyi yalnız diyor.
Baba baksana kan nasıl sıçramış.
Teşekkürler kanka. İyi mi gerçekten? on senelik televizyon. Sınavlar başladı diyor Kromi. Futbol Edit ben diyor. Futbol Edit sen maşallah hiç yayın kaçırmıyorsun canım. Biz unutulduk ya diyor. Barola fanı adamsın kanka. Hepinizi nasıl sayayım şimdi ya? Var öyle benim ta, yani böyle tam şeylerimiz, müdavimlerimiz var. yirmi tane, on beş yirmi tane. Hepinizi seviyorum ama kusura bakmayın. Bak Miraç Teşdemir var. Devamlı gel. Akrami bak çoktandır gelmiyordu. Gelmeye başladı. Babam bana B M W M yirmi dört aldı. yüz bin kız bana aşık oldu diyor. Robert Kefe. Abi bir şey sorabilir miyim? Sor kanka. Abi ödev yapmasam bile seni izliyorum diyor Futbol Edit. Adamsın Futbol Edit. Abi ben gidiyorum Allah'a emanet demiş Vatar mı? Görüşürüz Yasir. Abi kaç yaşındasın Adem? otuz beş kanka. Abi Borola fanı sabitle. Kuzey iki. Vatar mı sabitler misin? Bir aydır abonenim ve moderatör olaraktan adam seçmişsin. Sana teşekkür ederim. Ekstra huzuru sağladığın için teşekkür ederim diyor. Ekstra adamdır, gerisi yalandır diyor.
Aa şu an şarkı çıktı.
Merhaba abi demiş. Şarkıyı kapat.
Kapatamıyoruz baba bu oyunda.
Geri dön geri.
Geri dönemiyor.
Merhaba abi demiş. Musa abi demiş. iki saat sonra demiş.
Oyun illa kendisi istiyor bu şarkı olacak. Arkadaşlar silahçıya geldik. Silah almayı düşünüyorum.
Abi Clash of Clans oynuyor musunuz demiş. Vallahi o tür oyunlar hiç oynamadık kanka. Nasıl, güzel mi? Metehan Kılıç. Selamünaleyküm abi. Birkaç gündür gelemiyorum. Sınavlar başladı diyor Metehan. Adamsın. Abi telif yersin diyor. Ekstra aynen kanka kapattık. Musa kaç çocuğum var? Bir tane kanka Hamza yedi gelmiş. Yuftikos. G T A beş mi bu? Hangi karakter bu diyor.
Kendi kendimize yaptık.
Murat Cebeci selamünaleyküm. Murat hoş geldin Murat. Emir Genç silah al diyor. Alıyoruz kanka. Yahya Yılmaz kaça gidiyorsun diyor. Çın- Çınar dörde gidiyor. Abi G T A biz de alırdık ama en sevdiğim oyun artık olduğu için almadık G T A'yı diyor. Abi sana edit yapmaya gidiyorum, Instagram'dan atarım diyor Leopard Edit. Hadi kanka iyi bir şey salla görelim. Para yetmedi.
Yetti yetti. Yani
Kaç param var?
e, şunu alacağım. Pompalı olmaz. Şunu alak mı baba? on bir bin liramız var.
Bu kaç paraymış?
sekiz bin dokuz yüz. Bu da dört bin üç yüz elli.
Mermi de mi alacak?
Bir de tabanca alak.
Mermi de mi alacak?
Mermiye gerek yok.
Polis oyunu oyna lütfen demiş Songül. Musa abi P U B G. Of ya yarın sınav var diyor. Başarılar arkadaşlar bütün arkadaşlara sınavlarda. Abi P U B G'de seviyen ne demiş. Mobilde altmış beş. Taramalı yok mu abi diyor.
Ben bomba aldım.
Abi başka oyunlar oynuyor musun? Adem her türlü oyun oynuyoruz kanka. Brawl Stars, Roblox, P U B G.
Bana başlayabiliriz şimdi. İzle. İzle de gör bak, şu silahçıyı bir öldürmemiz gerek tabii ki önce.
Abi ben gidiyorum. Allah'a emanet. Saat on ikiye kadar yayını kapatmayın. Emir Genç tamam kanka. Songül Fidancı Melik bak bir diyor. Musa e, abi P U B G'de V S gel. Abi çok zor artık sınavlar. Yeni yürürlük çok zor demiş Ekstra. Aynen kanka ya. Songül Fidancı aa demiş. Abi geçen öyle
Aa baba, tüm online oyun. Tüm arkadaşlarımız eklemiş bizi.
ciddi.
Polisi arayacaktım.
Nasıl eklemişler? YouTube takımlar. Abi G T A beş deme bana değil değil mi diyor. Mozart. Mozart hoş geldin. Aynen öyle kanka. Siz istediniz biz de aldık. Neslihan Pelit. Robert Kef abi ben gidiyorum. Kuzenim çağırdı oyuna diyor. Tamam kanka. Neslihan Pelit of. Yiğit Uysal abi Brawl Stars. Yiğit hoş geldin. Abi Brawl Stars hadi verir misin? İstek açacağım da. Brawl Stars yayınımız olacak birazdan arkadaşlar. Bir yemek yiyelim. Sonra görüşürüz. Ben var mıyım telefon numara kısmında diyor. Bak bakayım ekstra var. Ekledin mi ekstra? Berat Şanlı abi, Musa abi. Good of Fals oynuyor musun? God of War Fals. Yok kanka Berat Şanlı selam abi. Berat hoş geldin. Abi Clash of Clans oynayak diyor Baron Ofan'ı. Abi ben gidiyorum diyor Musa, görüşürüz. Clash of Clans. Bir bakacağız kanka ona ya.
Bana o telefon oyunu mobil. Ama kötü. Kimse beğenmiyor. Polis amca ben bir şey yapmadım. Her şeyin suçlusu o.